Bu hat Çekmeköy, Ümraniye, Üsküdar hattıyla birleşiyor. Aynı zamanda bu hat Kadıköy, Sabiha Gökçen hattıyla birleşiyor. Aynı zamanda bu hat Marmaray hattıyla birleşiyor.
Minibüste gidip geliyorsun. Kışın zor oluyor. Ama bu olursa veli nimet.
Burası açılırsa bizim için çok iyi olur.
Burası İstanbulluların dört gözle beklediği metro hatlarından biri Ümraniye Ataşehir Göztepe metro hattı. Hatta çalışmalar yüzde seksen iki oranında tamamlandı. İstasyondaki çalışmalarsa hızla devam ediyor.
Hattımız on üç kilometre uzunluğunda ve on bir istasyondan oluşmaktadır. Bir ay önce yaptığımız tren testi bölgesinde demiryolu imalatları tamamlanmış, diğer bölgelerde de demiryolu imalatları tamamlanma aşamasına gelmiştir.
Hatta istasyon çalışmaları da hızla devam ediyor. Bu kapsamda istasyon içlerinde elektromekanik imalatları yapılıyor.
Büyük bir yoğunluk var burada.
Şu anda çok trafik oluyor burada ya. Metro çok güzel oldu.
Burası İstanbulluların da aslında yoğun olarak beklediği önemli bir hat.
Ümraniye, Ataşehir ve Göztepe ilçelerini birbirine bağlamasının yanı sıra beş farklı metro hattıyla da entegre olacak şekilde planlanmıştır. Marmaray hattı ile, Kadıköy Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattı ile, Üsküdar, Ümraniye, Çekmeköy metro hattı ile ve yapımı planlanan Hızray projesi kapsamında Finans Merkezi istasyonunda yine yapımı planlanan Söğütlüçeşme Yenidoğan Raylı Sistem metro hattı ile entegrasyon sağlayacaktır. Çalışmalarımız tamamlandığında Kazım Karabekir istasyonumuzda istasyon üzerinde bir sosyal yaşam alanı oluşturacağız. Hattımızı iki bin yirmi beş yılının son yarısında yolculu işletmeye almayı planlamaktayız.
Bu metro olursa aktarmalı çok iyi olur.
Karabekir rahat edecek, Ümraniye bile rahat edecek.
on altı milyon için çalışıyoruz.